Aha vuruş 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 vuruş. Bak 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 nasıl vuruyor. Aldım. Güzel balık.
Oo.
Hadi oğlum kaçma bu sefer be.
Devam devam.
Saçlı galiba kardeşim bu.
Vallahi bence de. Mercan türü bu.
Evet.
Kırmızı yani. Kesin. Harika. Şuna
Evet, kırmızı balık. Bak güzel kafa atıyor ara ara.
Evet. Mercan türü.
İnşallah hadi. Oo.
Antenli de olabilir.
Yok ya, sanki alıp gitmeye çalışıyor balık. Sinop palazı mı acaba?
Abi kırmızı olduğu kesin bir kere. Kırmızı olduğu gün gibi aşikar.
Evet. Gene o şeyden geldi ya.
Yaklaştı.
Balon mu ya bu?
Değil değil. Değil mercan.
Oo.
Mercan baba.
Çok güzel bir mercan hem de.
Hangiri sanki. Hangiri mercan.
Hoppa.
Şuna bak. Harika ya.
Harika bir mercan arkadaşlar. Of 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 of.
Süper süper.
Çok güzel be. Dur dur oğlum dur. Oy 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 oy. Şunun güzelliğine bak. Bildiğin has mercan ya. Çok güzel moruk.
Harika. Kardeşim. Tebrikler.
Teşekkür ederim. Şunun ben bir fotoğrafını çekeyim.
Çok güzel.
Evet, gerçekten çok güzel. Biraz önce kaçan da böyle bir şeydi.
Evet.
Yani burada iri mercan var demek ki. Büyük mü istiyorsun, küçük mü hamur? Keser mi yarım kilo hamur? Cikleyince oturdu. Balon mu acaba?
Balon değildir be.
Böyle yaptım. Aha almışım. Aha aldım. Oo, güzel balık. Güzel balık hacı. Balon gibi geliyor ya, hadi hayırlısı.
İnşallah.
Balon değil o. Mercan boyun
Değil. Büyük. Balık çok küçük değil ya.
Ha?
Çok küçük bir balık değil. Mercan mercan. Kafalıyor.
Bak arada nasıl?
Aha. Büyük balık. Neyse canım. Canın sağ olsun. Boş.
Normalde şişer daha bu.
Ha? Vuruş. Vuruş, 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 vuruş.
Oo.
Aldım. Güzel balık.
Çok iyi bak.
Güzel balık.
Antenli kardeşim.
İnşallah.
Bence antenli.
Hadi kaçmasın. Güzel balık kardeşim. Kameran açık mı senin?
Açayım mı?
Aç aç.
Antenli kardeşim.
İnşallah. Kepçeyi nasıl yapacağız? Rast gelsin kardeşim. Niye olsun? Puh.
Kaçırdın mı?
Vallahi billahi.
Biraz bir iki tasma almış.
Aha, aldım.
Oo.
Oo, çok güzel balık.
Oo.
Of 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 of. Nerede balıklar dedim geldi.
Antenli.
Vallahi bilmiyorum. Çok büyük. Çok büyük balık.
<laughs>
Maşallah, inşallah kurtulmaz. Laos gibi geliyor bana ama.
Kardeşim. Vallahi orada bir hareket vardı diyecektim ben sana da. Son anda bir şeyler gördüm ya.
Of of of. Çok güzel kardeşim. Çok güzel. Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi maşallah. Güzel bir balığa benziyor. Süzdürerek aldı ya. Bu ne acaba ya? Biraz kafada atıyor ama.
Antenli olabilir kardeşim.
Laos gibi geldi bana.
Çok iyi.
Neymiş?
Oo, aa şey, kırlangıç. Oo maşallah.
Oo.
Süzgüyle alan mı?
Alalım ya. Alıver kardeşim. Oba.
Aç abi makinenin ayarını.
Çok güzel, çok güzel. Harika.
Süper ya.
Şunun güzelliğine bak ya.
Şunun güzelliği.
Salacağım bunu. Biraz fotoğraf faslı yapmamız mümkün olacak mı acaba?
Olur olur.
Çok güzelsin, çok gel. Sen ne yaptın böyle kendine ha? Senin kadar güzel bir balığı ben alıkoyar mıyım ya? Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şu iğnelerden bir kurt... Tamam dur, dur. Salacağım seni, dur. Seni bir iğnelerden kurtaralım, dur. Harika ya. Şunun güzelliğine bakar mısın?
Harika harika.
Tamam kızım, tamam.
Tamam kardeşim.
Salıyorum bunu.
Sal abi sal.
Ben önce. Eyvallah. Dünyanın en güzel balığısın sen ya. Bana göre dünyanın en güzel balığısın.
Ben de almıyorum ya. Ben de almıyorum onu. Çorbası çok güzel oluyor ama.
Yok abi. Çorbasını morbasını istemiyorum ben balığı.
Ben de salmıyorum. Videosu var. Tahir abiyle yakaladım, ben de salmıyorum.
Kızım seni salıyoruz, hadi bakalım, dur. Salacağız da nasıl salacağız?
İçine geç.
Oho gitti.
Güzelim ya. Çok güzel.
Çok güzel ya. Abi dünya güzeli balık ya. Sağ ol kardeşim.
Haydi. Haydi Tahir abi. Ey maşallah. Evet, güzel bir antenli. Kendi yaptığım jigle aldım.
Gitmiş mi?
Balık.
Affetmez abi.
Köpek balık. İşi çözmüş. İşi çözmüş, yemi almış. Kanarı. Allah cezanı yok abi ya. Balon var abi.
Vallahi mı? Bakayım.
Şunları kesmiş abi. Birkaç tane bacağını kesmiş.
Tamam abi, illa balon olacak diye bir şey yok ki. Onu şey de koparır. Mercan da koparır.
Flash anten. Kütük gibi yere geçti.
Bu yalnız solağın gibi bir şey başladı burada.
Evet. Tekne geçti. Büyük tekne geçti ya bir tane hani.
O mu?
Çok büyük bir şey geçti ya. Marmaris'e doğru. O. Flash anten. Yalanı sokacağım.
Aha vuracağım.
Yalan.
Oo, aldım. Çok büyük balık. Büyük balık.
Hadi bakalım.
Hadi güzelim. Bu sefer kaçmayacaksın.
Hadi.
Gel. Büyük balık. Of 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 of.
İyi be.
Kalamaya bak. Çok güzel. Hadi oğlum kaçma bu sefer.
Sakin sakin.
Sakin sakin. Güzel balık. Hadi oğlum. Bizim ol. Hadi oğlum bizim ol. Gel bakalım.
İyi.
Çok güzel balık.
O antenli kardeşim.
Tranç ya da antenli olabilir.
Evet.
Gel oğlum. Kaçma oğlum. Hadi. Bayağı büyük kardeşim.
Sakin.
Hadi oğlum.
Ben sana dedim.
Hadi maşallah. Hadi.
Alacaksın.
İnşallah. Oo, bayağı büyük. Hadi oğlum gel bakalım inşallah. Bayağı yükselttik zaten.
Evet evet güzel.
Herhalde Laos galiba ya. Laos mu?
Güzel balık. Laos. Laos olabilir.
Hadi inşallah.
İlk kafa atışlar antenliye de benziyor ama.
Ama saldı kendini. Hadi oğlum. Güzel bir balık olsun.
Hadi bakalım. Laos olabilir. Abi beyazladı. Laos muhtemelen.
Laos mu?
Oo. O o o o o o o o antenli.
Antenli mi?
Antenli.
Kardeşim sen de o. Oh maşallah.
Sinarit kardeşim. Bak ya bugün sinarit nerede bu sinaritler?
Sinarit mi? <laughs> Nerede sinarit dedin? Sinarit geldi.
<laughs> Süper.
Oh maşallah.
Şuna bak abi.
Of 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 of.
Müthiş müthiş.
Çok güzel, çok güzel.
Harika be.
Oh be, kaçırdık bir tane ama bu sefer aldık, dur.
Evet. Aç abi kalamamızı.
Oh. Harika. Şöyle bırakalım şunu.
Tamam. Evet böyle iyi böyle iyi. Çok iyi.